Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeni bir tane uygulamamız var. Bu uygulamamız bize airdrop veriyor, ayakkabı veriyor. Bilginiz olsun. Bu ayakkabıyla beraber e, sonrasında on yedi gün sonra açılacak sistem. on yedi gün sonra açıldıktan sonra telefonlarımızı indirip yürüyebileceğiz. bir B N B'den açılacak arkadaşlar. on yedi gün sonra bir B N B'den bir ayakkabı satılacak. Bilginiz olsun. E, şu anda bedava alabilirsiniz. E, sonuna kadar dinlerseniz eğer e, size ben en sonunda zaten e, benim referans kodumla beraber e, bedava ayakkabı alabileceğiniz referans kodunu vereceğim. Bu referans koduyla katılım yaparak ayakkabınızı, yüksek kaliteli ayakkabınızı alabilirsiniz. E, ben de aldım. E, arkadaşlar öncelikle MetaMask cüzdanı oluşturmanız gerekir. MetaMask cüzdanı oluşturduk. Nasıl oluşturuyoruz? Google Chrome'a MetaMask yazarsak, şu adresi yazarsak arkadaşlar veya alttaki adresi yazarsak Google Chrome'a MetaMask ekle şeklinde yazarsanız zaten çıkar, sizi bu sayfaya gönderir. Bu sayfada Chrome'a ekle sayfası var arkadaşlar. Buraya eklediğiniz zaman buraya atar size hesabınıza. MetaMask adresiniz burada olur. MetaMask adresinize girdikten sonra size B N B'yi soracak arkadaşlar. B N B'nin ekleyeceğiniz B N B'nin e, adresini soracak. Burada tokenları içe aktar var. Token içe aktarı yazdığınız zaman B N B zaten burada çıkar. Çıktıktan sonra arkadaşlar yapacağınız işlem şu. Size aynı şu sayfa gelecek. Bu sayfadaki ad-, bu sayfadaki bilgileri doldurun. Şunların aynısını doldurun arkadaşlar. Bu sayfadaki bilgileri doldurduktan sonra yeniden Superstep'e geliyoruz. Free Airdrop yazıyor arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Bakın on yedi gün sonra bitiyor. on yedi gün on bir saat var. Buraya girdikten sonra arkadaşlar bize bu kodu veriyor. Ben bu kodla size işlem yaptıracağım. Daha sonrasında arkadaşlar kodla girdiğiniz zaman, şu linkle girdiğiniz zaman arkadaşlar bu linkin içerisinde size bir hediye ayakkabı çıkacak. Ayakkabı görünmeyecek ilk başta. Bilginiz olsun. Bir kutu çıkacak. Bu kutuya tıkladığınız anda ayakkabınız gelecek. Ayakkabınız geldikten sonra, hediye ayakkabınız geldikten sonra detaylarına buradan bakabilirsiniz. Bütün hepsi yazıyor. Sıfır levelde şu an benim ayakkabım sıfır level. Kaliteli. Ee, ben kendim arttıracağım bu kaliteleri, pointleri, base'leri kendim basacağım. Yükselteceğim. Aynı zamanda arkadaşlar bir tane de size bin S G M T hediye veriyor.
Bunu da uygulama içinde kullanabileceksiniz. Level arttırabilirsiniz. Level dokuzdan sonra arkadaşlar gem veriyor. E, bilginiz olsun. Arkadaşlar destekleyen kurumlar aşağıdaki şu kurumlar. Partnerleri. Bu partnerler biliyorsunuz dünya çapında zaten e, sayılan partnerler arkadaşlar. Yol haritası var. Ne yapacakları konusunda detaylıca incelersiniz. otuz level'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. White paper'ları var. Buradan incelersiniz. Buradaki arkadaşlar D C, Twitter, Telegram, Reddit uygulamalarına katılıp topluluklarla beraber e, siz de orada e, görüşlerinizi veya onların görüşlerini dinleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Umarım faydalı olmuştur verdiğim bilgiler. E, beğendiyseniz videomu beğen kısmına e, tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız olursa ben her zaman buradayım. Ee, sorularınızı yanıtlayabildiğim kadar, elimden geldiği kadar yanıtlayacağım. Ee, herkese iyi günler. Herkese bol kazançlar diliyorum şimdiden.